Bir suçla yargılandığımızda ya da benim bir müvekkilim yargılandığında hakim şu öneride bulunur. HAGB istiyor musun? Açıklaması, hükmün açıklanmasının geriye bırakılmasını istiyor musun? Bu bir haktır. Ve 2 yıla kadar hapis cezası aldığımızda deriz ki evet HAGB istiyoruz. Bu sicilimize işlemez, hüküm açıklanmaz ve o suç hiç işlememiş gibi oluruz. 5 yıl boyunca eğer o suçu bir daha benzer suç işlemezsek bu bizim sabıkamızda da olmaz. Bakın çok ilginç. İmamoğlu'nun avukatları hükmün açıklanmasının geriye bırakılmasını istemiyorlar. Ya diyor ki evet bu suçu işledik, sen de bize ceza ver. Tabii biz de ikinci zaten şeyiz. O Abramovich hazırlayan o projenin yeni aktörü biziz. Bize ceza ver ki biz Saraçhane'ye milleti toplayalım. Bak benim üzerimde siyasi oyunlar oynanıyor. Evet bu davanın siyasi yönü var mı? Var. Çünkü bir siyasetçi, Cumhurbaşkanı adayı yargılanıyor. Ama bırakın da Yüksek Seçim Kurulu'na hakaret eden kişiye bakın 3 ay bunun cezası. Ama 3 ayın fazla olmasının sebebi, tekrar ediyorum, kamu görevlisinin görevinden dolayı. Şimdi şu Yüksek Seçim Kurulu'na dendi mi denmedi mi? Seçimi iptal ettirenler demiyor. Seçimi iptal edenler diyor. Bakın çoğul eki de kullanıyor. Eden de demiyor. Ya burada kim alacak? Yani Tapu Kadastro Genel Müdürü mü alınacak bundan? Et Balık Kurumu Genel Müdürü mü alınacak? Yani bunu üstüne kim alınacak? İkinci bir şey. Şimdi bu İmamoğlu'na verilen bu ceza işte istinafı var dediğiniz doğru. Ve ben çok net söyleyeyim size. İstinafta öyle dosyalar 3 tane 5 tane değil. Bunun bir sırası var. Arkasından dosya Yargıtay'a gidecek. Burada avukatın bile, onun hileleri de ben öğretmeyeyim. Avukatın bile uzatabileceği 500 çeşit şey var, yöntem var. Ben size anlatırım. Avukatın iyisi kaybedeceği davayı uzatır çünkü. Yani şu an İmamoğlu bana versin vekaleti, ben onu seçimden sonraya kadar uzatırım. İstediği kadar Tayyip Erdoğan Yargıtay Başkanı karşıma dikilsin. Çünkü süre haklarımız var kanundan kaynaklanan. Savunma haklarımız var, tanık göstereceğiz, gelmedi, şey verdik, mazeret bildirdik falan. Yani burada seçime kadar bu kararın kesinleşme imkanı yok. Bunu herkes de bilir. Yani az buçuk hukukla işi olan, mahkemeye gidip gelmiş herkes de bilir ama bu aradıkları böyle mal bulmuş mağribi gibi aradıkları şeyi verdi onlara.